Prag'da musluk suları içiliyor. Şuraya basarak içebilirsiniz. Su var mı bakalım. Su vermiyor ama. Böyle bulduğunuz musluktaki suları içebilirsiniz. Şansımızdan bugün kar yağdı. Karlı bir Prag gününden merhaba. Bugün biraz Prag'ı keşfedelim. Turistik yerleri biraz yürüyelim. Zaten yürüme mesafesinde her yere ulaşıyorsunuz. Yerler bayağı kayganlaştı. Ayak tabanında kaymaya müsait değil ama gene de kayıyor. Bu bizi biraz yavaşlatacak. İlerideki kuleye gideceğiz. Sonra Charles Bridge'e gidelim. Çıkabilirsek kaleye gidelim. Dans eden evi görelim. Sonra bir A V M'ye bakalım. Bulabilirsek iPhone on dört Pro, Pro Max fiyatlarını kontrol edelim. Şu ileride bir tane Lidl var. Bizim çikolata var mıdır acaba Lidl'da? Bir orayı ziyaret edelim. Binaların güzelliğine bakar mısınız?
Something popped and the brakes were on, like all the time.
Tiyatro binası. Gece buranın ışıklandırması çok güzel olur. Gece de tekrar gelelim. Gezi tiyatronun içindeyiz. Gösteriler var. Fiyatları bu şekilde. Tur şeklinde gezmek isterseniz de bilet fiyatları bu şekilde. Merkezi tiyatro binası. Konserler vesaire yapılıyor. Karşısı müze. Orada bir Christmas market kurmuşlar. Sol tarafta da bir tane var. Şu ileride Palladium A V M vardı. Bir oraya uğrayalım. Eskiden Unicredit Yapı Kredi ile anlaşmalıydı. Hatta sahibiydi. Ücretsiz bir şekilde oradan para çekebiliyorduk yurt dışındayken. Ama şu an sattı galiba. O yüzden anlaşmalı olmadığı için komisyon vererek para çekilebiliyor.
Toplu taşımalarda ara ara kontroller oluyor. Onun dışında çok kontrol sık değil. Ama bilet alın zaten, çok pahalı değil. Günlük biletler var, saatlik biletler var. Sınırsız binebiliyorsunuz o şekilde. Şimdi bir şey daha fark ettim, onu da sizle paylaşayım. Norveç'te de vardı. Kar yağınca yerlere böyle çakıl parçaları atıyorlar. Görüyor musunuz bilmiyorum. İnsanlar kaymasın diye. Diğer taraflara atmamışlardı. Biraz kaygan mı? Burada çok rahat yürüyebiliyoruz şu an. Bir tane ambulans geliyor. Her ülkede gösteriyoruz. Onu da gösterebilirsek bakalım önümüzden geçerse. Geçmedi ama sesi duydunuz sanırım. Palladium A V M'nin içindeyiz. Ters yılbaşı ağacını görüyor musunuz? Güzel konsept. Ters yılbaşı ağaçları. iPhone on dört Pro Max fiyatları otuz yedi bin kron. on dört Pro'larsa otuz üç bin beş yüz krondan başlıyor. iPhone on dört Pro, on dört Pro iki yüz elli altı gigabayt yaklaşık otuz bin T L'ye geliyor Çek Cumhuriyeti'nde. Palladium'un önündeki küçük bir market alanındayız. Böyle küçük küçük hediyelik eşyalar satıyorlar. Şu mumlar çok güzel. Şöyle eldivenler, ayakkabılar, oyuncaklar. Kestane satanlar, pişi yapanlar. Bu bildiğimiz pişiye benziyor. Patatesleri meşhur. Küçük bir çam ağacı var. Şöyle hediyelik oyuncaklar, magnetler, takıcı. Şu binanın arasından geçelim.
İlgilenenler varsa burada bir tane işkence müzesi var. Çikolata müzesi var. Charles Bridge'e yaklaşıyoruz. Prag bu şekilde.
Kilisede satılan ürünler de var arkadaşlar. Bu şekilde. Büyük ihtimal çocukların yaptığını tahmin ediyorum. Böyle el ürünleri var. Baya, bayağı yaratıcılar. Beğendiğinizi alıyorsunuz. Fiyatları üzerinde yazıyor. Tamamen güvene dayalı. Şuradaki kutunun içerisine atıyorsunuz. Karşıda Prag Kalesi'ni görüyorsunuz. Çok gittiğim için bu sefer oraya gitmeyeceğim. Ben gitmek istemiyorum. Ama bakarsınız canım sıkılır. Tekrar bir uğrarım. Şimdi Charles Bridge'den geçelim. Sonra belki karnımızı doyururuz. Yerler çok kaygan. Biraz dikkatli yürümeye çalışıyorum. Prag yolları bu şekilde. İleride sağda Charles Bridge var. Oradan devam ederiz. Geldik arkadaşlar. Burası Prag'ın ikonik noktalarından birisi. Manzarası en güzel olan yerlerden birisi. Prag'a gelen herkesin Charles Bridge'i görmesini öneririm. Gerçekten güzel. Hatta köprünün üzerinde bir tane Osmanlı figürü olması lazım. Denk gelirsem bunu da sizlere göstereyim. Şu karşı taraf Prag Kalesi. Güvercinleri görüyorsunuz. Evet, Charles Bridge'in üzerindeyiz.
Şurada bir yerde yanlış hatırlamıyorsam bir tane bar vardı. Prag'daki kız nüfusu yüksek olduğu için, kızlar çok gittiği için kızlardan ücret alıyorlardı. <laughs> Erkeklerden almıyorlardı. Şimdi durum nedir bilmiyorum. Erasmus yılları güzeldi. Heykellerden bazıları bu şekilde. Meşhur İsa'nın anıt heykeli. Şuradaki küçük şeylere bazen Avrupalıların dokunup Prag'a tekrar gelme inançları olduğu söyleniyor. Çıplak elle şöyle dokunuyorlar. Dokunmak aklına burası bayağı parlamış. Bu heykellere dokunma olayını anlatmıştım size. Bakın şu ileride sağdaki heykelin altında da dokunarak dua ediyorlar. Buna dokunanların tekrar Prag'a geleceği düşünülüyor. Yakından da size gösteririm. Evet, görüyorsunuz. Öyle iki tarafı da insanlar dokunuyorlar. Bu şekilde dokunduğunuzda tekrar Prag'a gel.
Давай. Молодец. Давай руку.
Biz de dokunalım tekrar.
Burası Charles Bridge Köprüsü. Kale tarafından girişi. Az önceki videolarda size bahsetmiş olduğum heykel burası. Sol tarafta Osmanlı'yı görüyorsunuz. Bu şekilde tasvir etmişler. Göbekli, uzun bıyıklı, hançeri belinde. İçeride de tutsaklar. Daha ayrıntılı yorumları aşağıya açıklama kısmına yazarım.